Bugün yanımızda Yasemin Hanım var. Kendisi de bir sağlık çalışanı, hemşire. Tüp mide ameliyatı uyguladık. Kaçta girmiştik? 82. Şimdiden 4 kilo vermişsin.
Aynen.
78 kilo. Çok tatlı bir kızım var. Nasıl bu ameliyatı olmaya karar verdin?
Kızımla çok daha az zaman geçirmek zorunda kalıyordum. Çünkü artık merdiven çıkarken zorlanıyordum, yürürken zorlanıyordum. İşten geliyordum, direkt yemek yiyip uyumak zorunda kalıyordum. Çünkü vücudum hani tolere etmiyordu daha fazlasını.
Hı hı.
Hani böyle kızım benimle oynamak istediği zaman bile oynayamıyordum onunla. Ben zaten ergenlik çağından beri böyle toplu bir çocuktum. Hamileyken bile diyet yapmak zorunda kalmıştım. Hani sürekli diyet yap. O yüzden de araştırdım. Sizinle yolumuz kesişti. O şekilde güvendim.
Aynen. Bundan sonraki işimiz daha önemli aslında. Bizim ekip, diyetisyenimiz, hepimiz senin yanında olacağız. Seni takip edeceğiz.
Hı hı.
Belli şeyleri hayatımıza oturtmuş olmamız lazım ki uzun vadede bu işi güzel bir şekilde götürebilelim.